Marifet Zaman'dan herkese merhabalar. Bu videomda çok lezzetli ve yapımı kolay olan sarımsaklı kebap tarifini paylaşmak istiyorum. Lezzetini marinasından alan bir kebap. Bu yüzden önce marinasyonu hazırlayarak işe başlayalım. Bunun için bir soğanı ince ince kıyıyoruz. 2 diş sarımsağı da doğrayalım ve kaseye koyalım. 500 gram kuşbaşı eti, yarım su bardağı yoğurdu, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biberi, 1 tatlı kaşığı kekiği, 1 çay kaşığı karabiberi ve 1 çay kaşığı tuzu ilave ederek güzelce karıştıralım. Son olarak 4 yemek kaşığı zeytinyağını da ekleyerek karıştırmaya devam edelim. Etimizi streç filmle kapatarak marine olması için buzdolabında en az 2 saat bekletiyoruz. Etimizin marinasyon süreci bitti. Vaktiniz varsa eti 2 saat daha fazla bekletebilirsiniz. Daha fazla bekletmeniz yemeğinizin daha da lezzetli olmasını sağlayacaktır. Şimdi eti pişirme aşamasına geçelim. Önce 1 adet soğanı ve 4 diş sarımsağı doğrayalım. Tenceremize yağı koyalım ve doğradığımız soğan ve sarımsağı ilave ederek pembeleşinceye dek pişirelim. Eti marina sosuyla birlikte tencereye dökelim ve karıştıralım.
Pul biberi ve tuzu ilave ederek karıştırmaya devam edelim. Yarım su bardağı sıcak suyu da ilave edip kapağını kapatarak 30 dakika orta hararetli ateşte pişirelim. Suyunu biraz çekip pişince yarım su bardağı kremayı, yarım tatlı kaşığı zerdeçalı ekleyerek 10 dakika kısık ateşte pişirelim. Sarımsaklı kebabımız hazır. Hepinize afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.